Yazarına arsenik tattıran kaç roman vardır ki? Madam Bovary romanı, gerçekçilik ve Türk Edebiyatı'ndaki yansımaları üzerine konuşuyoruz bugün. Herkese merhaba. Madam Bovary, ünlü Fransız yazar Gustave Flaubert'in en meşhur eserlerinden biri. Realizm deyince akla gelen ilk eser. Bu romana bin sekiz yüz elli bir yılında başlayan Flaubert tam beş yıl büyük bir titizlikle çalışıp bin sekiz yüz elli altıda eserini tamamlar. Yayıncının ve arkadaşlarının bazı kısımları çıkarması veya değiştirmesini istemesi üzerine buna karşı çıkar Flaubert ve bin sekiz yüz elli altı yılının Ekim'inde eserini Paris'te yayımlatmayı başarır. Bunun üzerine hükümet ve toplumun bazı kesimleri ahlaki değerleri hiçe sayıp düşkün bir kadının hayatını açık seçik anlattığı gerekçesiyle Flaubert'e tepki gösterir ve yazar mahkemeye verilir. Yargılanır ve beraat eder. Sonrasında Madam Bovary romanı büyük bir şöhrete kavuşur. Hatta bu eserden yola çıkarak hayal dünyasında yaşayan, hayalle gerçeği karıştıran kişiler için kullanılan bovarizm kavramı ortaya çıkar. Peki Madam Bovary ne anlatır? Roman dış yapı itibariyle üç kısımdır. Bu kısımlarda kendi içinde değişik sayılarda bölümlere ayrılır. Romanın birinci kısmı dokuz, ikinci kısmı on beş, üçüncü kısmı da on bir olmak üzere otuz beş bölümden oluşur. Eser içerik bakımından kendini romantik eserlerin yarattığı esrarengiz, büyüleyici, ışıltılı ama hayali bir dünyanın büyüsüne kaptıran Emma'nın gerçek hayatta ona ulaşamayışının ve bunun yarattığı bunalımların, onu elde etme ihtirasına geçişini ve bu yolda yaşadığı trajediyi anlatır. Birinci bölümden anladığımız üzere eserdeki olaylar bin sekiz yüzlü yıllarda geçer. Eser, özgün karakterleri ve Kral Louis Philippe yönetimindeki Fransız toplumunun bir aynası olması bakımından toplum odaklı incelemelere de müsaittir. Romanın ana karakteri Emma, ergenlik döneminde annesini kaybetmiş basit bir çiftlik sahibinin kızıdır. Emma'nın hayatındaki dönüm noktasını on üç yaşındayken rahibeler okuluna gitmesi oluşturur. Şehir hayatından hoşlanan Emma, hizmetçi kızın okula gizlice soktuğu romanları okur ve bu romanlar Emma'nın okuduklarına benzer romantik aşklar yaşamak istemesine yol açar. İhtiraslı ve heyecan arayan ruhu için bir tatmin kaynağına dönüşür bu romanlar ve onu çok etkiler.
Emma ölçüsüz duyguların insanıdır. O gerçeğe yakın hisleri ve durumları alelade bulur ve bunlardan nefret eder. Aşırılığa ise bayılır. Bu bakımdan Madam Bovary realist bir bakış açısıyla romantizm eleştirisi de yapar. Emma'yı zehirleyen romantik eserler ve romantizm fikridir. Yazar Emma'yı kendisiyle tam olarak zıt bir karakter olan Charles'la evlendirdikten sonra olayları doğal akışına bırakır. Emma evinin ve balayının beklentilerini karşılamaması dolayısıyla kıvransa da pes etmez ve doğruluğuna inandığı bir takım kuramlara uymak için kocasına aşık olmaya çalışır. Mehtaplı gecelerde, bahçede ezberindeki bütün ateşli şiirleri Charles'a okur veya içini çekerek ağır, hüzünlü şarkılar söyler. Fakat bunların Charles'a bir parça bile heyecan vermediğini görür. Eşiyle yaşadığı bu uyumsuzluk ve çatışma Emma'yı süreç içinde bir dizi ihanete götürür. Emma bu yeni aşklarda başta aradığını bulduğunu sansa da sonunda onun hayallerine karşı sürekli gerçek galip gelir. Eserin sonu romanın genel konusunun bir nevi özeti gibidir. Hayal kırıklıkları ve borç içinde kıvranan Emma, çareyi arsenikle intihar etmekte bulur. Can çekişirkenki son tavrı sokakta romantik şarkılar söyleyen, gözleri görmeyen bir adama kör diye bağırmak ve kahkahalarla gülmek olur. Bu çok sembolik bir sondur. Çünkü onu zehirleyen aslında arsenik değil, romantizmdir. Romanın diğer karakterleri Emma'nın sevgilileridir. Bu şahısların misyonu Emma'yı doğal ve kaçınılmaz sona götürmektir. Flaubert, romanın yazarı olarak kendisini mümkün olduğunca eserin dünyasından çeker. Olayların kendi nesnel akışı içerisinde ilerlemesini sağlar. Karakterlere eşit mesafede durmaya özen gösterir. Flaubert, özellikle Emma'nın iç dünyasını anlatmakta oldukça başarılıdır. Yapılan psikolojik tahliller ve mekan tasvirleri olayın adeta yazarın müdahalesine ihtiyaç duymadan akmasına zemin hazırlar. Flaubert'in eserlerini vermeye başladığı dönemde edebi ortama ve sanat dünyasına Victor Hugo'nun duyguculuğu yani romantizm hakimdir. Yüksek ideallerin ve yüce duyguların dünyasıdır bu. Sanat dünyasında etkili olan bu anlayışa karşılık on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sı değişimler, karışıklıklar ve yozlaşmışlıklar içinde çalkalanmaktadır. Flaubert'in başını çektiği sanatçılar yüksek idealler ve yüce duyguları bir kenara bırakarak üst tabakada yani salon hayatı diye tabir edilen yaşantıdaki sahtelikleri ve düşkünlükleri anlatırlar.
Realizmin temel ilkeleri gerçekçilik, gözlemi ve objektifliği esas alma, insanı ve toplumu olduğu gibi yansıtmayı amaç edinme, mekan ve insan psikolojisi ilişkisini uzun ve nesnel gerekçelerle açıklama, dil ve üsluba önem verme, sanatı gerçeğe ve güzelliğe ulaşmak için kullanmak şeklinde tarif edilebilir. Realistlerin asıl amacı hayale kapılmamak, hakikatten ayrılmamaktır. Bu sebeple realizmde, romantizmde olduğu gibi olağanüstülüklere, mucizelere, tesadüflere, hayali olana ve lirizme yer yoktur. Hatta Flaubert'in mektuplarından öğrendiğimiz kadarıyla okuyucular Madame Bovary'yi o kadar gerçekçi bulmuşlar ki Flaubert'e Madame Bovary'nin, onun aşıklarının, hatta Charles'ın kim olduğu ile ilgili bir sürü mektup yazmışlar. Romanın yazarı Flaubert, eleştirmenlerin de Madame Bovary'nin gerçekle ilişkisi üzerinde ısrarla durmaları karşısında Madame Bovary'de gerçek hiçbir şey yok, bu hikaye tamamıyla hayal ürünüdür cevabını verir. Flaubert'in bu konuyu net şekilde reddetmesinin sebebi açıktır. Madame Bovary gerçek hayattan alınmış olmasına rağmen gerçeğin kopyası değildir. Aslında Flaubert romanın konusunu, olaylarını, şahısını, mekanını gerçeklerden alır. Hatta yazar gerçekçilik ve objektiflik konusunu o kadar ileri götürür ki Emma'nın intihar ettiği arseniği bizzat kendisi tadar ve bu yüzden hastalanır. Ancak Flaubert eserini oluşturan unsurları dönemin şartlarından ya da toplum yapısından alsa da Madame Bovary elbette kurmaca bir eserdir. Hayatla ne kadar temas ederse etsin, sanat eserleri doğaları gereği kendi gerçekliklerini taşırlar. Nabokov'un ifadesiyle Emma Bovary denen kız hiç yaşamadı. Madame Bovary kitabıysa sonsuza dek yaşayacak. Kitaplar kızlardan çok daha uzun ömürlüdür. Kısacası Madame Bovary'nin gerçekliği sanata has, göreceli bir gerçekliktir. Hatta Nabokov Edebiyat Dersleri kitabının Madame Bovary bölümünde bu gerçekliğin bile gerçekçi ve doğalcı olmadığını, bütün kurmacanın ve sanatın aldatmaca olduğunu, Flaubert'in dünyasının da kendi kuralları ve rastlantıları olan bir düş dünyası olduğunu söyler. Çünkü aslında romanda Charles'ın geceleri yanında yatan Emma'nın yokluğunu fark etmemesi ya da Emma'nın aşığının pencere kepenklerine attığı taşları duymaması pek de gerçekçi değildir. Bir de belki Madame Bovary'nin Türk Edebiyatı'ndaki yansımalarından kısaca söz etmek gerekir. Bovarizm dendiğinde Türk Edebiyatı'nda akla gelen ilk eser Aşkımemnu ve Bihter oluyor elbette. İki roman arasında epey benzerlik var. Zaten Halit Ziya Flaubert'den ve Madame Bovary'den etkilenmiş.
İki romanda da evlilik büyük beklentilerle ve umutlarla gerçekleşiyor. Emma da Bihter de bu evliliklerle mutlu olacaklarını farz ediyorlar. Ancak ikisi de evliliklerinde aradıkları tatmini bulamıyorlar ve aşkın peşinden gidip eşlerini aldatıyorlar. Buna karşın Bihter, Emma gibi birden fazla kişiyle birlikte olmaz. Sadece Behlül'e aşık olur. Behlül ise Emma'nın aşıklarının bir karışımı gibi hem romantik hem maceraperest. Ee, Adnan Bey de Emma'nın kocası Charles gibi kendi halinde sakinliği seven bir adam, duygusal açıdan stabil. Karşısındaki kadını kendince sevse de onun ruhsal dalgalanmalarına uyum sağlayabilecek bir tutkuya sahip değil. Ve elbette Emma da Bihter de sadakatsiz ve gerekçesi ne olursa olsun evliliklerine ihanet eden iki kadın olduğundan yazarlar tarafından ölümle cezalandırılırlar. Edebiyatın toplumsal düzene hizmet ettiği ufak işaretlerden sadece biridir bu. Öyle değil mi? Yo, hiç de öyle değil diyorsanız bu konudaki düşüncelerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca beğenmeyi ve incelememizi istediğiniz kitapları eklemeyi de unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.